Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, World in a Jar'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Yani kısacası Skyblock o kim çıktı?
Ooh, like a dog. Ah, uh.
Bir tane <laughs> bir de bir tane çıkıyor.
Ben tuvalete gidiyorum ha.
Daha ben oldum.
Aa, korka korka gidiyorum. Arkadaşlar Fırat bir hafta sonra gelecek.
Korkak. Çünkü o arkadaşlar o korkaktır.
Ne parmak sokarım.
<laughs> Oha! Oha!
Siktir git amına.
Artı on sekiz. Arkadaşlar biz videoları hemen hemen çekiyoruz. Yani gün gün değil. Mesela bu ikinci part. Ah, bir yine bir tane çıkmadı döverim ha. O Freddy miydi lan? Allah var. Madenin sonu. Madenin sonunu bulduk. Arkadaşlar. Madenin sonu. Bu ne lan? Ya Melih ses çıkarma oğlum. <laughs> Kanka lan madenin sonu. <laughs>
Böyle pozisyonda durma oğlum.
Maden.
<laughs> Oho.
<laughs>
<laughs> Müthiş. Çocuk çıkacak. <laughs>
Oğlum git. Oğlum videodayız lan.
Hayır değil.
<laughs> Oğlum. Lan oğlum. Oğlum. Parmağım çok mu?
Nasıl çaldım ama tablet.
Madenin sonuna geldik.
Ne?
<laughs> Ayağımı koklama.
Ayağımı kokla. Bok. Aa, aa, lan oğlum acıyor lan.
Şimdi şimdi sen çocuk oğlum.
Oy, oy, ay, ay, oğlum lan dur lan.
yirmi lokum.
<laughs> otuzlu combo Samet diyor ya, otuzlu combo.
otuz bin lokum.
<laughs> Ona kafasına vuruyor.
otuz bin lokum. Maden.
Ne oluyor lan? Ha.
Maden.
Oğlum ben maden tamamını araştırırım. Bu madende çok güzel şeyler var.
Ama demir çıkmıyor.
Abi yine bir kadar mı kasar? Oyunu durdurup tekrar açacağım ya. Geldik inşallah kasmaz.
Kasa.
Bak şimdi kasmayacak oğlum.
Ya.
<laughs>
Ama ben kasıyorum.
Hop kasmadı, hop kasmadı. Hop yine kasmadı, hop.
<laughs> Hmm.
Allah Allah ya.
Oğlum sen kabını kaldırdın.
Acaba bu videoda da kasıyor mudur lan? Bence videoda... Anam. Videoda kasmıyordur, ne dersin?
Allah'ım ya bir insan bu kadar mı ayıp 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 yakıştıramıyorum.
Lan bir, bir git.
Yakıştıramıyorum sana Tuna.
<laughs> Kanka spawnerların orayı kalsan belki yine spawner oluruz.
Bundan sonra küblent çekeceğiz.
Ne?
Kubelande. Kubeland. Kubeland. Aa anan amına koy.
Git lan. O videoda sen neden küfür ediyorsun?
Küfür ettiriyoruz. Sahipse.
Amına. Bu çocuk oğlan ha.
Amına koyayım. Ne?
Bu çocuk oğlan.
Hangi çocuk?
Sen.
Sen bana çocuk mu diyorsun lan? Sen nesin lan, yetişkin misin?
Evet ben. O demir.
Demir buldum. Aa, ne oldu lan?
Demir.
<laughs> Oh, ben buldum lan.
Demir.
Ben buldum.
Demir.
Üç tane çıkar inşallah.
Demir bir git. Kanka bir de bir de aşağı düşüyoruz.
Var ya oyuna küfür ederim bir daha da oynamam.
<laughs> Bir de ay bir de
Oyuna küfür ederim ancak flash oyun çekerim.
Flash oyun.
Evet.
Ha.
Oyuna küfür eder bir daha hayatımda hiç oynamam.
Oh be. Kanka suyu nereden bulacağız?
Bok götünden çıkaracağız. <laughs>
Kanka spawner'ı arasana lan.
Aramıyor mu bunu kodum? <laughs> Cevap.
Şimdi çıkar bunu.
<laughs> Çıkarım. Oğlum o göz. Ah ah. O ne yapıyor lan? Adam sikiyorlar.
<laughs> Lan, lan başını vuracağım lan.
O kendi kendine kazıyordu lan. Adam sikiyorlar. Ah, başı kanıyor.
<laughs>
Ah ah. Oğlum yardım edin lan. Oğlum çıkın lan. Televizyon. Telefondan porno izlemeyi bırak beni izle. Çekil lan.
Sen benim kanalıma abone ol. Bak telefonda porno izlemeyi bırak.
Senin kanalın yok lan.
Benim kanalıma abone ol.
Aynen slogan. <laughs> Ah, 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 ne oluyor?
Kapat.
Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor lan?
<laughs>
Lav görünce ben. Evet arkadaşlar gerçekten lav görünce ben. Bir de Allah oyun kasıyor. Yanarsam var ya oyuna küfür eder bir daha da oynamam. Şaka bir daha oynarım lan, nereye gideceğim?
Şş bak. Görsün ne yapıyor?
<laughs> Yok. Abi oyun donmuyor böyle bomba ne kasıyor ya. Lan sen kimsin lan?
Aa, aa, lan altı. Yok oraya.
Dur dur oraya kadar gidiyorsa lavın yanına e, eğilerek biraz yanarak
<laughs> Kanka adamı kapatma.
kapatalım mı? Yeter lan. Puçin.
<laughs>
Puçin. İnşallah arkasından da gelmez. Kapatsana oğlum.
Geliyormuş.
Gelmez. Ben bilirim bak oğlum. Gelmez.
Bir de gel. Oh.
on sekiz R artı on sekiz R al. Artık da gelmez yani. Artık üstüne çıkabiliriz. Diamond çıkıyormuş var ya.
Kanka ses neden yok? Ses açsana, sesten bakalım.
<laughs> Yok lan, bizim sesimiz başlıyordur. Bu muydu lan lavın? Ay ezik ya. Belki de
İçinde diamond.
sınırsız cobblestone yaparız belki.
Aa doğru mu?
Ya da boş ver lan. Kendi gibi.
Kelle kasıyor blok.
Oğlum bu ne lan, videoda kasmıyordur inşallah. Abi böyle kasma mı var, yemin ediyorum. Artı on sekiz Artı on sekiz real geliyor beyler.
Döverim.
Aman.
Ve demir çıkmadı. Ve o
Eee,
yarrağına sok.
amına sikeyim. Ali amına sikeyim.
<laughs> O a a o o a a u.
Onun remixini yapmışlar. Oo, a, o.
O. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? O lavlı var, var. O lavlı.
Ne ne lav.
Kanka, kanka bak spawner'ı aramaya bak, hem orada chest çıkıyor bak.
Oy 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 oy.
Kanka burada sadece bir spawner mı oluyor?
Bilmiyorum lan, ben maden tamamını yapmadım. Oo a o.
Bir de düşünsene bir gizli spawner varmış.
Kimse bulamıyormuş ama. Bir tanesi bile mi büyümedi?
Düşünsene bak, bir de yukarı bakıyorsun sınav spawner hep çıkıyorlar. <laughs> Öldürüyorlar, bir de kaslı.
Oo oo jacuzzi.
Bir de kaslı.
Jacuzzi.
Aa bu su dünyası. Su dünyası.
Uhu, a. Evet. Oha lan, boğulursun, içine girme. Girmeyin içine beyler.
Yoksa bok göt olursunuz.
Yoksa göte dönüşürsün senin gibi.
O o böyle modern bir.
Senin gibi göt olurlar lan. Oo, aa, lafa bak. Oo. Ah, ah, Allah gözlüğümü takma lan, tipsiz oluyor.
Neden?
Zaten tips, zaten tips.
Tipsiz. Tipsiz.
Ah, sensin, sensin lan o.
Tipsiz.
Mal.
Çok. Bakayım lan anne. Çok merak ediyorum.
Bok gibisin ha.
Merak ediyorum.
Bok gibisin ha. Üstüne ketçap sürülmüş bok gibisin. Bok. Oğlum oyunu iyisi al. Adamlar küfür ediyor. Oğlum bu kadar noob mu olur, oyunu iyisi oynuyor. Noob'luğa ya.
Şu sokak gözleri abla.
Heh. Amına koyayım, git al lan onu. Senin ben amına koyayım. Amına koyayım sen.
Bir de bak, bir de şeyin içine girip yanıyor.
Amına koyayım ya.
<laughs> Tipsiz.
Sen bana tipsiz dediysen kendine bak ilk önce.
Önce popomu yala.
<laughs> Ayağımı yala.
Artı on sekiz.
Ayağımı yala lan. Göt.
Dört senin adındır.
Senin de babandır.
Senin de anandır.
<laughs> Senin de götündür. <laughs>
<laughs> Orası kelime lan. Orası kelime lan.
Bok kelimesi lan. Senin gibi kelime bok.
Orası kelime lan amcık.
Ne demek istedin?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Benim sesimi duydunuz mu? <laughs>
Ne? Ne? Ben yaptım da.
Yalanım anla. <laughs> Ne anlama geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> O mu?
Evet.
O sinek. Bu vallahi sinek. Allah.
Snack, snack lev, snack lev.
Sinekle çiftleşme keyfi.
<laughs> Yes.
<laughs> Kanka. Ay lan arkadaşlar.
Oğlum sana bu videodan sonra artı on sekiz reali basarım ben.
Arkadaşlar bir şey var böyle. Şey bir videomuzda köylüler çiftleşti.
O videoda sildik.
<laughs> Aynen.
Artı on sekiz olduğu için köylüler bir tane ev yaptık, köylüler çiftleşti amına.
<laughs> Aynen artık. Aynen köylü çiftleşme keyfi.
Oğlum bir tane iki tane köylü hemen koyduk, birbirlerine koşuyorlar.
Ee, böyle.
Oo, aşkım.
<laughs> Bu aşkım ne haber?
Aşkım. İyiyim, senden ne haber? Sonra böyle bir sikiştiler.
<laughs> Aynen. Öpüştüler önce. <laughs>
Sonra da böyle e, erkek ya da kadın, ikisi de kadındı belki çünkü Minecraft'ta cinsiyet yok. <laughs>
Aynen. Ben
Sonra beraber bunlar bir çocuk doğurmuş, çocuk da kütüphaneci olmuş.
ee, kütüphaneci. Ama valla bir sekizde şey şeyli mesleği var.
Hayır yok.
Var. Bir sekizde öyle gözüküyor.
Var. Evet. Kütüphaneci e,
Hani kütüphaneci beyaz, kütüphaneci doldu. <laughs> Oh. Lan bu ne lan?
kömür doğdu, kömür. Kömür doğdu.
<laughs> Kötü.
Bir tane çıktı lan. Hatalı bak.
<laughs> Bu ne lan?
Arkadaşlar bir tane tekstür bak. Tekstür pek var.
Arkadaşlar bir de bir video vardı.
Neyi vardı? Oğlum bir Illuminati tekstür peki biliyor musun lan?
Bir video. Ha.
Oğlum o neydi lan? Tag life'lar, mag life'lar.
Ha. Bir de var ya, var ya şey gerçeğin tekstür peki var ha.
Allah Allah.
Şey gerçek Illuminati'nin.
Nasıl?
Ay tekstür peki yok da modu var.
Biliyorum.
Ama bilgisayarda.
O, o modu zaten koysalar ben bir daha mod kullanmam amına.
<laughs> Aynen. Bir de bakayım şey moduymuş neydi? Silah moduymuş.
Hı. Ne?
Silah.
Silah. Silah modu güzel lan, ben yükledim.
Sonra onun yerine şey çıkıyormuş, Illuminati modu.
Allah belanızı versin lan sizin. Her şey Illuminati.
<laughs> Toklar, takla şeyleri sonra Illuminati.
Tag life. Oğlum bir kere ilim...
Ay takla şey var ya.
Yani ta diyorsun Tag life Illuminati. Piri piri piri.
Kaç dakika? on iki dakika videoyu bitireceğim. Çünkü oyun kasıyor.
Çünkü bok sebebiyle.
Bok yapma sebebiyle videoyu bitireceğiz.
Bir de düşünsene yanıyorsun, ölüyorsun, camdan aşağı atıyorsun.
Camdan aşağı. Kanka on nokta beş var ya.
Ha.
Camdan aşağı atlayınca eşyan gitmiyor. Ama şimdi.
O zaman ben atlayayım, ben on nokta on iki nokta ay on nokta beş. Ay.
Oo!
Bu.
Ha, eşyalar bende yok. Ne oluyor her şey? Allah Allah.
Öldüm lan, görmüyor musun?
Kanka bak. Oğlum bu bitti bir bu, bu.
Dur. <laughs> Doldu. <laughs> Eşyalarımı ver lan.
Ah sende ya.
Yo. Aa, evet bendeymiş.
Herkese merhabalar. Ha, oğlum kapatacağım diye videonun girişini yapıyordum lan.
Hadi şimdi ev yapalım.
Herkese merhabalar derim kapatacağım anda. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ev yapalım.
İçinizdeki dökmek istiyorsanız yorum atın ve sonra da kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, bay bay. Tunağan da bay bay de lan.
Evet, bye bye.
Poy poy.